Merhaba arkadaşlar. Bugün okulların açılmasına sayılı günler kala öğrencileri ve aileleri yakından ilgilendiren çok güzel bir haberi konuşacağız. Kırtasiye ve beslenme destekleri geliyor. Özellikle düşük gelirli ailelere yönelik bu destekler hem eğitim hayatını kolaylaştıracak hem de maddi yükleri hafifletecek. Gelin detaylara birlikte bakalım. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan destek ödemeleri. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı düşük gelirli hanelerde bulunan öğrencilerin eğitim hayatına destek olmak ve ailelerin maddi yüklerini azaltmak amacıyla sosyal ve ekonomik destek ödemeleri sağlıyor. Bu ödemelerin 20 Ağustos civarı anda hesaplara yatırılması bekleniyor. Ayrıca zamlı destek ödemeleriyle ilgili detayların da bakanlık tarafından açıklanacağı belirtiliyor. Marmaris Belediyesi'nden Hasa Okumak Sizden Destek Bizden Verme projesi sadece bakanlık değil, yerel yönetimlerde öğrencilere destek olmaya devam ediyor. Marmaris Belediyesi Okumak Sizden Destek Bizden Ya projesi kapsamında öğrencilere kırtasiye ve beslenme desteği sağlayacağını duyurdu. Başvuru tarihleri: başvurular 18 Ağustos'ta başlayıp 29 Ağustos'a kadar devam edecek. Destek içeriği: bu proje kapsamında öğrencilere kırtasiye ve beslenme desteği sunulacak. Marmaris Belediyesi bu projeyle her çocuğun eşit koşullarda eğitim almasını ve geleceğe güvenle bakabilmesini hedefliyor. Son sözler: okulların açılmasına az bir süre kala bu tür desteklerin gelmesi gerçekten çok sevindirici. Hem merkezi yönetim hem de yerel yönetimler öğrencilerimizin daha iyi bir eğitim alması için çalışıyor. Bu fırsatları kaçırmamak için başvuruları ve duyuruları yakından takip etmeyi unutmayın. Bu tarz güncel ve faydalı haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.